Şampiyon, hoş geldin. Ne haber?
Hoş buldum. Merhaba. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de, hoş geldin. Buyur.
Merhabalar başkanım.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba başkanım.
Merhaba, hoş geldiniz. Buyur. Ne zamandır tenis oynuyorsun?
Beş buçuk yaşında başladım yaklaşık.
Çok güzel.
Yani dokuz yıl oldu diyebilirim.
Çok güzel yani.
Kulübümüzde başlamış başkanım.
Öyle mi?
Evet.
Hep şey bizdeydin.
Evet, hep kulübümüzdeydim.
Valla biz şimdi birkaç şey düşünüyoruz. Yaptıklarımızla tenise talebi, heyecanı Buca'da biraz yükseltmeyi hedefliyoruz. Hedeflerim ki Yağız gibi kardeşlerimiz sayısı artsın. Buca'mızın daha fazla sporcuyla anılsın, başarılarla anılsın. Hem de böyle sporcu kimliği olan kentler, ilçeler her zaman öne çıkar, daha sağlıklı ve kaliteli hale gelir. İnşallah her dalda arttıracağız ama tenise de ayrı bir önem veriyoruz. İlgiyi arttırmamız için tesisi de elden geçirip bakımını arttırmamız gerekiyor. Onunla ilgili çalışmaları da planladık. Kısmen de başladık. Önümüzdeki günlerde e, tamamıyla gerçekleştirdiğimizde güzel bir tesis, güzel bir hal almış olacak. Ondan sonra takviyelerle de teşviği ve sporcu sayısını artıracağız. Şampiyonluk gelir mi?
Gelir tabii ki.
He?
Sizin için kazanacağım başkanım. Çok teşekkür ederim.
Hadi bakalım. Bu raketle de bir şampiyonluk bekliyoruz o zaman.
Tamamdır.
Tamam. Anla anlaştık.
Buraya tekrar çok anlaştım. Çok teşekkür ederim her şey için.
Hadi bakalım.